Derin karda oynamaya geldi. Parka gidelim mi? Bak Yiğizi orada, gördün mü? Hadi gel parka gidelim Derin. Hadi gel gidelim mi? Hadi gel bakalım. Gel Derin. Hadi bakalım. Ay korkmadı Derin. Biraz korkuyor. Ay karlara bak Derin. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel. Kardan adam yapalım mı? Güzel mi karlar? Derin bak karlara bak. Derin gördün mü karları? Bak. Değişik geldi. Korktun mu? Kardan mı korktun? Gel. Gel elimi tut hadi. Gel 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 gel. Yiğizi geliyor, Yiğizi geliyor, Yiğizi. Yiğizi de kar olmuş. Gel Yiğizi kaçma. Derin bak burada topumuz ne olmuş? Bak kar olmuş topumuz. Bak topun burada kalmış. Gördün mü topunu? Al topunu Derin, attım. Bak geldi top. Derin parka geldi. Ay salıncaklarımıza bak Derin. Kar olmuş hep. Nasıl bineceğiz buna? Bak. Bak. Kar olmuş hep. Baksana kaydırağımıza ne olmuş. Deniz abla olsaydı şimdi oradan kayardınız. Evet karları gördün mü? Sandalyelerimiz de kar olmuş. Evet her yer kar oldu Derin. Evet Derin karı elledi. Ay memesi düştü. Derin'in memesi kar oldu. Bak kar oldu. Şimdi bunu yapamayız.